Fethiye Kaymakamı Eyüp Fırat, AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Turgay Öztürk'e iade-i ziyarette bulundu. Kaymakam Eyüp Fırat'ın AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Turgay Öztürk'e ziyaretinde yönetim kurulu üyeleri, kadın ve gençlik kolları üyeleri de hazır bulundu. Fethiye'nin sorunlarının da ele alındığı ziyaret sohbet havasında geçti. Ziyaretin ardından kısa bir açıklama yapan Fethiye Kaymakamı Eyüp Fırat şunları söyledi.
Evet, değerli arkadaşlar, bulduğumuz ilk fırsatta, ziyaretlerden bulduğumuz fırsatta bir iade ziyaretleri yapıyoruz malumunuz. Bugün de AK Parti ilçe başkanlığımızı ziyaret ettik. İade ziyaret kapsamında kendilerine ev sahipliklerinden, misafirperverliklerinden ötürü teşekkür ediyorum.
Kaymakam Eyüp Fırat'la birlikte güzel hizmetlere imza atacaklarına inandıklarını belirten AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Turgay Öztürk de şu ifadeleri kullandı.
Sayın Kaymakam geldiği günden itibaren sürekli istişare halindeyiz. Ziyaretlerimiz olmuştu. Çok sağ olsunlar. Nazik bir ziyareti bulundular. İade ziyareti bulundular. Ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Kendisinden çok büyük enerji aldık, güç aldık. İnşallah birlikte güzel, daha nice hizmetler yapacağız. Bu başlangıç diye düşünüyoruz. Bugünler tabii ki kabul ve ziyaret günleri. Nazik ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyoruz kendilerine. Ayağınıza sağlık diyorum Sayın Kaymakamım.
Ettiniz bizi. Ay hiç tahmin etmedim maşallah.